bin sekiz yüz seksen sekiz sonbaharında Londra'nın doğusuna uğursuz bir gölge düştü. Whitechapel bölgesi, şehrin daha önce hiç görmediği bir katilin avlanma alanı haline geldi. Bu katil, Karındeşen Jack olarak bilinecekti. Terör saltanatı sadece üç ay sürdü, ancak tarihte silinmez bir iz bıraktı. Suçlarının vahşeti Victoria toplumunu derinden sarstı. Londra'nın en fakir bölgelerindeki kadınları, çoğunlukla da hayat kadınlarını hedef aldı. Karındeşen Jack'e atfedilen ilk cinayet otuz bir Ağustos bin sekiz yüz seksen sekizde meydana geldi. Mary Ann Nichols boğazı kesilmiş ve karnı parçalanmış halde bulundu. Bu sadece bir başlangıçtı. Sonraki birkaç hafta içinde daha fazla ceset bulunacaktı. Her kurban Karındeşen'in korkunç eserinin alametlerini taşıyordu. Polis şaşkındı. Halk dehşet içindeydi. Bir katil serbest dolaşıyordu ve bir sonraki saldırısının nerede olacağını kimse bilmiyordu. Cinayetler medya çılgınlığını ateşledi. Gazeteler deri önlüklü katil hakkında sansasyonel manşetler attı. Bu takma ad, böyle bir önlük giyen yerel bir adam hakkındaki erken şüphelerden geldi. Karındeşen Jack adı ilk olarak Merkezi Haber Ajansı'na gönderilen bir mektupta ortaya çıktı. Mektup, katilin kendisinden geldiğini iddia ediyordu. Şimdi bir aldatmaca olduğuna inanılıyor. Ancak isim akılda kaldı ve o zamandan beri tarih boyunca yankılandı. Ceset sayısı arttıkça panik de arttı. Kadınlar yalnız sokaklarda yürümekten korkuyordu. Erkekler bölgeyi kontrol etmek için güvenlik grupları oluşturdu. Polis Whitechapel'daki varlığını artırdı. Ancak tüm çabalarına rağmen her zaman katilin bir adım gerisinde görünüyorlardı. Karındeşen hızla vurdu ve geceye karıştı. Çok az ipucu ve birçok soru bıraktı. Bu canavar kimdi ve neden bu kadınları hedef alıyordu? Bu sorular Londra'yı yıllarca musallat edecekti. Karındeşen Jack'in suçları sadece cinayet değildi. Vahşi bir zulüm eylemiydi. Kurbanları sadece öldürülmedi, onlar parçalandı. Karındeşen'in yöntemi tutarlı ve dehşet vericiydi. Önce kurbanının boğazını keser, yardım için bağırmalarını engellerdi. Sonra vücudu parçalamaya devam ederdi. Şiddet seviyesi her cinayetle birlikte arttı. Bu, her suçla daha cüretkar ve daha yozlaşmış büyüyen bir katili öneriyordu. Karındeşen'in cinayetlerinin en ürkütücü yönlerinden biri, kesiklerinin cerrahi hassasiyetiydi. Bu birçok kişinin onun tıp bilgisi olduğuna inanmasına yol açtı. Kurbanlarının bazılarının organlarını çıkardı. Bunlar rastgele şiddet eylemleri değildi, hesaplanmış ve sistematiktiler. Katil ne yaptığını tam olarak biliyor gibiydi. Bu beceri ve bilgi seviyesi, kimliğini çevreleyen gizemi daha da artırdı.
Karındeşen'in suçları sadece öldürmekle ilgili değildi, bir mesaj göndermekle ilgili görünüyorlardı. Kurbanlarının bedenlerini sergileme şekli kasıtlı ve şok ediciydi. Bulunmalarını istedi. Korku yaratmak istedi. Bazı uzmanlar neden olduğu paniğe sevinmiş olabileceğine inanıyor. Karındeşen, suçlarının gördüğü ilgiden zevk alıyor gibiydi. Hatta polise ve medyaya alaycı mektuplar gönderdi. Karındeşen Jack'in eylem tarzı zamanı için benzersizdi. Seri katiller Victoria İngiltere'sinde tanınan bir fenomen değildi. Birinin görünüşte sebepsiz yere tekrar tekrar öldürebileceği fikrini insanların kavraması zordu. Karındeşen'in suçları toplumun insan doğasına ilişkin anlayışına meydan okudu. İnsanları kendi topluluklarında var olabilecek karanlıkla yüzleşmeye zorladı. Eylemlerinin vahşeti, toplumun şiddet suçunu nasıl gördüğünü sonsuza dek değiştirecekti. Yoğun bir soruşturmaya rağmen Karındeşen Jack asla yakalanamadı. Kimliği ceza tarihindeki en kalıcı gizemlerden biri olmaya devam ediyor. O zamanki polis böyle bir davayı ele almak için yetersizdi. Adli tıp bilimi emekleme aşamasındaydı. D N A testi yoktu. Olay yerleri genellikle meraklı izleyiciler tarafından kirletildi. Bu, güvenilir kanıt toplamayı neredeyse imkansız hale getirdi. Soruşturma, çok sayıda şüpheli nedeniyle daha da engellendi. Karındeşen'in kim olabileceğine dair herkesin bir teorisi vardı. Yüzlerce kişi sorgulandı, onlarcası tutuklandı. Ancak hiç kimse kesin olarak suçlarla ilişkilendirilemedi. Katil, her cinayetten sonra havada erimiş gibi görünüyordu. Parmak izi, güvenilir görgü tanığı ifadesi bırakmadı. Sanki Whitechapel sokaklarında dolaşan bir hayaletti. Yıllar geçtikçe Karındeşen'in kimliği hakkında sayısız teori ortaya çıktı. Bazıları kraliyet ailesinin bir üyesi olduğuna inanıyor. Diğerleri onun bir doktor veya kasap olduğunu düşünüyor. Karındeşen'in aslında bir kadın olduğuna dair teoriler var. Hatta bazıları onun sadece bir birey değil bir grup insan olduğunu öne sürüyor. Her teorinin destekçileri ve eleştirmenleri var. Ancak hiçbiri şüpheye mahal bırakmayacak şekilde kanıtlanamadı. Davanın çözülmemiş olması entrikasına katkıda bulundu. Sayısız kitap, film ve belgesele ilham verdi. Amatör dedektifler ve profesyonel araştırmacılar kanıtları incelemeye devam ediyor. Düzenli olarak yeni teoriler ortaya çıkıyor. Ama gerçek anlaşılmazlığını koruyor. Karındeşen Jack'in kimliği asla kesin olarak bilinmeyebilir. Bu gizem, hikayeyi bir asırdan fazla bir süre sonra canlı tutan şeyin bir parçasıdır. Her kuşağın katili yeniden hayal etmesine, kendi korkularını ve hayranlıklarını geçmişten gelen bu gölgeli figüre yansıtmasına olanak tanır. Dördüncü bölüm Kanonik Beşli, Karındeşen'in Kurbanları. Karındeşen Jack'in toplam kurban sayısı hakkında tartışmalar olsa da beş kadın yaygın olarak kanonik kurbanlar olarak kabul edilmektedir. Bunlar cinayetleri en güvenli şekilde Karındeşen'e atfedilen kadınlardır.
İsimleri Mary Ann Nichols, Annie Chapman, Elizabeth Stride, Catherine Eddowes ve Mary Jane Kelly'ydi. Bu kadınların hepsi Whitechapel bölgesinde yaşıyor ve çalışıyordu. Hepsi yoksulluk ve alkolizmle mücadele ediyordu. Çoğu hayatta kalmak için fuhuş yapıyordu. Mary Ann Nichols ilk kanonik kurbandı. otuz bir Ağustos bin sekiz yüz seksen sekizde öldürüldü. Cesedi şimdi Darward Caddesi olan Bucks Row'da bulundu. Annie Chapman sekiz Eylül'de öldürülen bir sonraki kişiydi. Cesedi yirmi dokuz Hanbury Caddesi'nin arka bahçesinde bulundu. Elizabeth Stride ve Catherine Eddowes otuz Eylül'de öldürüldü. Bu gece çift olay olarak biliniyordu. Stride'ın cesedi Dutfields Yard'da, Eddowes ise Mitre Meydanı'nda bulundu. Son kanonik kurban Mary Jane Kelly'ydi. dokuz Kasım bin sekiz yüz seksen sekizde öldürüldü. Kelly'nin cinayeti en vahşiydi. Cesedi on üç Millers Court'taki odasında bulundu. Parçalanma seviyesi o kadar şiddetliydi ki neredeyse tanınmaz haldeydi. Kelly'nin cinayeti, Karındeşen'in bilinen öldürme çılgınlığının sonunu işaret etti. Bundan sonra cinayetler başladığı ani bir şekilde durmuş gibiydi. Bu beş kadın, Karındeşen anlatısında genellikle sadece kurbanlara indirgenmiştir. Ama onlardan daha fazlasıydılar. Kendi hikayeleri ve mücadeleleri olan bireylerdi. Anneler, kızlar, kız kardeşlerdi. Sert ve acımasız bir dünyada hayatta kalmaya çalışıyorlardı. Son yıllarda bu kadınları sadece kurban olarak değil, insan olarak hatırlamak için bir baskı var. Hayatları önemliydi ve ölümleri bir ulusu sarstı. Kim olduklarını anlamak, Karındeşen'in suçlarının tam etkisini anlamamıza yardımcı olur. Beşinci Bölüm, Victoria dönemi Londra'sı, korku içinde bir şehir. Karındeşen Jack cinayetleri, Londra'da büyük bir toplumsal ayaklanma döneminde meydana geldi. Doğu yakası aşırı kalabalık ve yoksulluk içindeydi. Suç ve ahlaksızlık yaygındı. Zengin batı yakası ile yoksul doğu yakası arasındaki keskin zıtlık bir gerilim kaynağıydı. Karındeşen cinayetleri bu sosyal sorunları keskin bir şekilde odak noktasına getirdi. Victoria toplumunun karanlık yüzünü gün ışığına çıkardılar. Cinayetler, toplumun tüm katmanlarına nüfuz eden bir korku iklimi yarattı. Kadınlar özellikle geceleri yalnız sokaklarda yürümekten korkuyordu. Erkekler bölgeyi kontrol etmek için güvenlik grupları oluşturdu. Polis, katili yakalamak için muazzam bir baskı altındaydı. Her yabancıya şüpheyle bakılıyordu. Zaten zorlu bir bölge olan Doğu yakası daha da tehlikeli hale geldi. Cinayetler polis gücünün ve adalet sisteminin yetersizliklerini gözler önüne serdi. Karındeşen davasının medya üzerinde de önemli bir etkisi oldu. Gazeteler cinayetlerin en sansasyonel haberini sağlamak için yarıştı. Bu, çok fazla yanlış bilgiye ve spekülasyona yol açtı. Vaka genellikle medya çılgınlığının ilk örneklerinden biri olarak gösterilir. Suçun kamuoyu tarafından nasıl rapor edildiğini ve tüketildiğini değiştirdi.
Karındeşen bir tür öcü, halkın hayal gücünü büyüleyen bir terör figürü haline geldi. Karındeşen Jack'in mirası, suçlarının doğrudan etkisinin çok ötesine uzanıyor. Şehrin gölgelerinde gizlenen tehlikelerin sembolü haline geldi. Vaka sayısız kurgu ve kurgu dışı esere ilham verdi. İnsanların seri katiller ve şiddet suçu hakkında düşünme biçimini değiştirdi. Karındeşen'in gölgesi hala Londra'nın doğu yakasında beliriyor. Yürüyüş turları onun adımlarını takip ediyor. Müzeler, davadan kalma eserleri sergiliyor. Bir asırdan fazla bir süre sonra Karındeşen Jack eşit ölçüde büyülemeye ve korkutmaya devam ediyor. Kimliği bir sır olarak kalabilir, ancak tarih üzerindeki etkisi inkar edilemez.